Menes'in yeni videosundan selamlar. 3 yıl sonra teşkilatta bomba ayrılık. Teşkilat dizisi yeni yayın döneminde yeni bölümleriyle seyirci karşısına çıkacak. 3 sezon boyunca pazar akşamlarına damga vuran dizide bomba bir ayrılık yaşandı. Fenomen dizinin Zehra Balaban'ı Deniz Baysal ekibe veda etti. Baysal yapımcılarıyla bir araya geldi ve başarılı oyuncu 3 sezon boyunca çok mutlu çalıştığı ekibiyle karşılıklı anlaşarak ayrılık kararı aldı. Murat Yıldırım'ın devam edeceği öğrenilen dizide yeni bir tim kurulacak. Bu da demek oluyor ki bomba isimlerle 4. sezona giriş yapılacak. Zaten dizinin kadrosunda çok eksiklik var ve bu eksikliği en iyi oyuncularla dolduracakları belli. 4. sezonda diziye yeni dahil olacak olan oyuncuların haberi çok yakında geliyor. Bu kanalda yapacağımız videolarla Teşkilat dizisi hakkında bilgilendirmemizi yapacağız. Videolarımızı kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.